Merhaba, bir önceki videomuzda üye işlemlerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda sınıf panosu hakkında bilgi vereceğiz. Eğitmen olarak siteye giriş yapıldığında oluşturduğumuz dijital sınıfa girerek sınıf panosunu 3 bölümde inceleyeceğiz. İlk olarak sınıf panosundaki menü başlıkları, sayfada paylaşım yapabildiğimiz URL ve diğer dosya ekleme butonları, öğrencilerin yorum yapabildiği alan ve sağ menüdeki başlıkları öğreneceğiz.
İlk olarak geçen dersimizde oluşturduğumuz eğitimci üyeliğinden giriş yapalım. Sol tarafta daha önce oluşturduğumuz dijital sınıfımıza tıklayalım. Sınıfımızın ana sayfası açıldı. Sınıf ana sayfası 3 bölümden oluşmaktadır. Sol tarafımızda sınıfımızla ilgili menüler bulunur. Bu menülerden tartışmalar, ödevler, sınavlar, not defteri, üyeler, sınıf kütüphanesi bulunmaktadır. Ortadaki bölümde ise sınıf panosu yer almaktadır. Bu bölüm ise sınıf içi iletişimin sağlandığı bölümdür. Burada herkesin görebileceği durumlar paylaşılabilir. Dosya yükleyebilir, kütüphaneden mevcut dosyalar eklenebilir, URL ekle butonuna tıklayarak internet adresi ekleyebiliriz. Öğrencilerimize poster çalışması için bir sayfayı incelemelerini önerelim. Sayfamızı kopyalayalım. URL ekle butonuna tıklayarak URL'mizi verelim. Başlığımıza poster çalışması yazalım. Evet, ekle butonuna basarak linkimizi paylaşalım. Gönder butonuna tıklayarak URL'mizi öğrencilerimizle paylaşalım. Evet, gönderimiz paylaşıldı. Şimdi öğrenci hesabına geçerek nasıl bildirim aldığını görelim. Sayfamızı yeniliyoruz. Evet, gönderimiz öğrencinin ana sayfasına düştü. Öğrenci burada gönderiyi beğenebilir, yorum yapabilir. Örnek olarak bir yorum yapalım. Teşekkürler hocam yazdık. Gönder butonuna tıkladık. Burada yorumumuz onaylandıktan sonra yayınlanacaktır ibaresi yazmakta. Hemen öğretmen hesabına geçerek yorumumuzu onaylayalım. Sayfamızı yeniliyoruz.
Bildirimlerimize bakıyoruz. Evet, bildirimlerimizde mesajımızın beğenildiği söylenmekte. Alttaki gönderimizde ise onaylama butonumuz aktif hale gelmiştir. Onayla diyerek öğrencimizin mesajını onaylamak istediğimizi soruyor bize sistem olarak. Evet diyoruz. Mesajımız onaylandı. Öğretmen hesabı üzerinde sınıf panosu içerisinde sağ taraf hakkında bilgi vermek istiyorum şimdi sizlere. Burada etkinlik düzenle, dersler adı altında iki tane buton bulunmaktadır. Etkinlik düzenlemeye basarak herhangi bir tarihte öğrencilerimize örnek olarak Anıtkabir gezisi ya da proje kontrol gibi biz iki tane etkinlik düzenlemiştik. Onları gösterebiliriz. Dersler menüsü altında ise daha önce oluşturmuş olduğumuz sınıflarımızdan sınıflarımıza kolaylıkla geçiş yapabiliyoruz. Bu videomuzda sınıf ana sayfası hakkında bilgi verdik. Hoşça kalın.